Arkadaşlar sizlerle beraber bugün Minecraft oynuyoruz. İlk yiyecekleri toplayarak başlayalım dedim. Hızlı büyütmeye açmıştım.
Susar, herkes susar, her yer kural.
Size sordum da daha önceki videomuzda şey unutmuşum.
Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra.
Neyse. Birazdan getirip de çapalarım.
Bir yazı tura, bükelim tüm kolları. Koy koy yeni bir kat, onu da geçelim.
Arkadaşlar bugün bayağı bir amele iş yapacağız. Maden falan ineceğiz. Ondan dolayı
Derin dili olsan, kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı gidiyorsan, edebiliyorsan, üstüne düşmüş dolunayım ben.
önce bugün amelelik olacak. Kısaca
Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
yani
Koştum firara, beni ölmezsem yine ara.
evimize
Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun
siz yokken ben bayağı bir kasıldım. 8 saat, bayağı bir 6-5 saat oynadım. Ondan dolayı bayağı bir yükseldik. Yani hala birazcık demir zırh köy falan bastım. Ondan dolayı bu kadarlık ilgimiz var. Yani hızlı büyütme açayım mı? Yorumlarda
Susar, herkes susar, her yer kural.
yorumlarda yazarsınız. Açma aç diye. Aç yazarsanız ben anlarım.
Tüm kolları. Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi.
Arkadaşlar ondan birazcık
Zorlama kadere trip atma, trip atma,
sizlerle
Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi.
Brawl Stars oynamak istiyorum. Ondan dolayı bir klan açacağım.
Şeytan duymasın Koy baba gitsin turahlan,
Sami Dayı diye bir klandayım.
Trip atma, trip atma.
Yani benle oynamak istiyorsanız
Bir kere geriye dönersem yok Koştum firara, beni ölmezsem yine ara.
Sami Dayı Arkadaşlar biraz şarjım az da ondan dolayı şu anda.
Bizi doldursun Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Yani birazcık normal işlerimizi
Beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun
yani ondan dolayı benimle beraber oynamak istiyorsanız o klana gelin. Birazcık düşük bir kupayım. 6000 kupaya ulaşabildim anca. Ama jetim var. Daha sonra cinim var. Biliyorsunuz zaten. Daha sonra da birazcık toparlayalım. <clears throat> Arkadaşlar zaten 5. sınıfa gidiyorum.
Susar, herkes susar, her yer kural.
Ama ben Brawl Stars'ta 5. sınıfa başladığımda başlamıştım.
Uğra, yazı tura, bükelim tüm kolları.
Ondan dolayı yani düşük kupayım birazcık.
Yeni bir kat, onu da geçeyim iyi bir fark.
Oyunda kasılmayı da pek sevmiyorum.
Kurak, kapalı kapıya çeneni tak. Boş ver, geri topla, verdiğin değerin dili olsa, kalbimi vurmuş gidiyorsan, hadi biliyorsan, edebiliyorsan.
Yani
Kızgın güllerin üstüne
ben ondan dolayı birazcık düşük kupa olabilirim.
Soldum bir kere
Ama sizlerle beraber oynamak istiyorum.
Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun adalara.
Yani
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir
bayağı bir büyük bir tarlamız var yani.
Koştum firara, beni
Bu tarlalar bize yetmiyor olabiliyor. Bazen zor zamanlarda ben hızlı büyütmeyi açıyorum. Öyle yapıyoruz. Zaten etlerimiz de var. Onları kullanmamaya çalışıyoruz. Evet. Videolarda sadece o etleri kullanacağım. O da hızlı olsun diye.
Susar, herkes
Etler çok önemli, değerli benim için. Ondan dolayı bayağı şey ektim ya.
Bir yazı
Sordu değil mi sizin için de?
Tüm kolları. Normale döneceğim, hayatım her şey istediğimi. Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi.
Birazcık da pancar ekelim.
Zorlama kadere trip atma. Trip atma.
Arkadaşlar burada şu anda artık ekmemeye çalışıyorum yani.
Trip atma.
Ekmeyeceğim de pek.
Şeytan duymasın dinlediğimi. Koy baba gitsin kurahvan. Zorlama
Bayağı bir ondan topladık.
Trip atma. Trip atma.
Bugün biraz ama yapabiliriz o yapacağım.
Soldum bir kere geriye dönersem yok
Şu tarlayı toplayana kadar
Firara, beni ölmezsem
ya da yapana kadar 5 dakika falan olmuş yani. 10 dakikada bitireceğim videoyu.
Düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım.
Arkadaşlar yani tarla yapıyoruz.
Firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara. Bizi doldursun
Yani ağam şahım bir şey yapamayız yani. Öyle biz bir konu bulamadım diyebilirsiniz. Haklısınız da.
Şöyle birazcık şunlardan da var. Niye bu kadar da çok çıkıyor havuç onu bilmiyorum. Mesela zaten bir hızlı büyütmeyi açacağım. Birazcık onunla takılacağız. Yoksa kötü gidebilir bu olaylar. Birazcık hızlı büyütmemizi açalım. Arkadaşlar zaten sizin kararınıza bağlı. Hızlı büyütmeyi her türlü açmam gerekiyor. Yani eğlenceli olabilir. Ama gerekli. Kötü şartlarımız olabiliyor yani. Bunu anlamıyor. Yani video dışında da ben kasılacağım. Video içinde de kasılabiliriz. Yani bazen değişecek yani konumuna göre. Yani ben hangi gün bazı gün video dışı da ben kasılacağım tabii ki de. Ben bir çapa alayım. Geleyim. Bir kapatıp geliyorum yani. Arkadaşlar devam ediyoruz. Düzelttim tarlayı. Şimdi madene gidiyoruz. Şuradan çıkalım. Madene. Aa zaten bizim evin altı bu taraf.
Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim şeytan duymasın dinlediğimi.
Ben burada kazı çalışmalarım var. Hatırladım. Eymen'le beraber bu tarafı yağmaladık.
Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim şeytan duymasın dinlediğimi.
Şu anda Eymen yok. Uyuyor. Bayağı bir erken. Saatler zaten saat erken değil esasında. Saat 12'de buluşacağız. Bir saat sonra zaten buluşacağız. 1-2 saat. 2 saat sonra zaten buluşacağız yani. Onunla beraber de video atacağım. Yani birazdan size 2 saat bekleyeceksiniz alt tarafı. Onunla da video gelecek yani. Yani. Arkadaşlar normalde atmayacağız. Tatil korona virüsü olduğundan atıyor.
Yani biraz normalde sadece tek video gelecek günde.
Susar, herkes susar, her yer kural.
Yani
Yıkın duvarları,
haftalara kadar bile düşürebiliriz yani videoyu.
uğra, bir yazı
Hafta sonları ama iki video gelecek. Onu söyleyeyim baştan.
Koy koy yeni bir
Yani pazar günleri.
Bir fark, zoruna gidenin dili kurak. Kapalı kapıya çeneni tak.
Yok. Cumartesi geldi.
Boş ver geri topla, verdiğin değerin biliyorsan, kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı diliyorsan, Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Yok, cumartesi işte cumartesi. Yüksek ihtimal cumartesi olacak. Arkadaşlar.
Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Yani takipte kalın. Ben ayarlayacağım size video bugün.
Koştum beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim
Onu haber vereceğim size.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Demir kazma kırılacak.
Koştum beni ölmezsem yine ara.
Demir kalmadı bugün. İki tane daha var da demir kazma da.
Bizi doldursun odalara.
İşte taş kazma yapayım bari ya. Odun sıkıntımız da var. Ah odun. Ah. Arkadaşlar çubuklarımızı bile bence zorla yani yapabiliyorum artık. Neyse taş kazma yapalım.
Yanıma uğra,
Öyle kullanalım onları. Şunları öyle kıralım.
bükelim tüm kolları.
Taşları kıracak ama bir şey olmaz.
Normale döneceğim, hayatım versin istediğimiz. Zorlama düşerim, şeytan duymasın
Yeterince taşımız var.
Koy baba gitsin kurallar, zorlama kadere trip atma. Trip atma, trip atma.
Zaten bayağı bir miktar taş kazmam gerekiyor.
Zorlama şeytan duymasın
Beni o madenleri nereden buldum derseniz, bir köyü yağmaladım. Kaç köyü yağmaladım yani. 8 tane köy falan yağmaladım. Bayağı bir demir falan çıktı oralarda. Bir de madene girdim. Aynen. Sürekli madene girmek için bir yer arıyorum. Sürekli de şeyler çıktı. Piramitler falan çıktı. Yani çöle de gittim ben. Biraz bakındım bayağı bir. Yani koordinatlarından yani. Yani. Harita bayağı bir geniş yani. Geniş.
Yakında bitebilir. Yani başka serilerimiz de olacak. Normalde sadece bu seriyi Eymen'le çekecektim. Eymen olmadığı için Eymen zamanları uyuşmuyor bazen. Ondan dolayı çekemiyoruz bazen.
Duvarları uğra, yanıma uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kolları.
Yani
Koy koy yeni bir kart, onu da geçeyim iyi bir fark.
ne yapabiliriz ki? Eymen de pek
Zoruna gidenin dili kurak, kapalı Boş ver geri topla, verdiğin değerin dili olsa, kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı diliyorsan edebiliyorsan, kızgın güllerin
zaten video çekmek de istemiyor. Birazcık O da var. Yani ondan dolayı pek video istemeyebilirim.
Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Zaten videomuz süresi 15-12 dakika olmuş. Biraz daha yapalım. Bu birazcık ameleci oldu. Yani ne yapalım? Hatta bu videoyu atmayabilirim ben. Attıysam izliyorsunuz mesela. Yani like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Tüm bildirimleri açmayı unutmayınız. Orada tüm işareti çıkınca abone ol. Çanları da açmayı unutmayınız.
Susar, herkes susar, her yer kural, yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kolları.
Orada bir tane çan işareti var. Onu da açmayı unutmayınız.
Normale döneceğim, hayatım her şey istediğimi.
Çok kalmadı. Bunu koy.
Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi.
Hopi hopi.
Koy baba gitsin tura var, zorlama kadere trip atma.
Çok kalmadı.
Trip atma, trip atma.
Yandı.
Normale döneceğim, hayatım her şeyin istediğimi.
Şimdi yukarı çıkacağız.
Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi.
Bir dakika.
Koy baba gitsin tura var, zorlama kadere trip atma. Trip atma, trip atma.
Buradaki şeyleri kazıyordum en son.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Hepsi çıkıp birazcık bir şeyler getirmemiz gerekiyor.
Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara.
Odun falan kazmam gerekiyor ama yani buradaki odunlar sömürdü.
Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Ama hala odunum yok.
Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Bütün her yerde ağaç vardı, sömürüldü.
Koştum firara, beni ölmezsem yine ara.
Ama hala bir odunumuz sıkıntımız var.
Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Niye acaba? Bir tane bile odun yok. Kullanabileceğimiz odun yok ya. Ben Eymen'le bir ara buluşup odun kaybedeceğim yani. Bugün odun full kasacağız onu. Bayağı bir onu düşünüyorum yani. Maden pek yapmayacağım.
Ağam şahım maden yapmayacağız. Elmas bulmaya gideceğiz bir ara. Ama sonraki bölümlerde o. Yani videoyu bitirelim. Ben de ondan sonra hemen gelince yine videoyu başlarız. Yani odunlar falan topladık. 1-2 saat. Kesersiniz. Biraz daha keselim. Kapıya kapıya kapıya. Bayağı bir kestik. Tamam. İçeri alıp onları alayım bari. Ana bugün bunu bulamadım mı dersin? Hayır diyorum. Bu sorun vardı. Ama bunu yapmak aklıma gelmedi. Yapayım dedim bari. Bir tane sonuçta ben bunları yaparken hoşlanıyorum yani. Sizlerin de hoşlanacağını zaten düşündüm yani.
Susar, herkes susar, her yer kurak. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra.
Hadi çuvalım.
Bir yazı tura, bükelim tüm kolları.
Hadi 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 hadi.
Normale döneceğim, hayatım her şeyin istediğimi.
Şeytan kalmasın yani.
Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi.
Bitti. Yapacak bir şey.
Kaybola gitsin turahvan, zorlama kadere trip atma. Trip atma, trip atma.
Bayağı bir yaptık.
Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi.
Yakında elmas bulduğumda direkt inşaat masasına basacağım ya.
Koy baba gitsin turahvan, zorlama kadere trip atma.
Kazmayı da şey yapacağım.
Trip atma, trip atma.
Ya yakında elmas bulup şey yapacağım.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Yani siz yokken elmas bulursam şaşmayın yani.
Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Hadi görüşürüz. Bye bye.
Koştum bir firara, beni ölmezsem yine.